Köfteleri bir akşam yemeği şaheserine dönüştürebileceğinizi bilmiyordunuz, değil mi? İşte karşınızda patates püresiyle dalyan köfte. Hazır mısınız? Hemen malzemelere geçelim. 500 gram dana kıyma, bir küçük rendelenmiş soğan, bir diş sarımsak, yumurta, yarım su bardağı galeta unu, 2 yemek kaşığı doğranmış maydanoz, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kırmızı biber, 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Püre için 4 boy patates, 2 yemek kaşığı tereyağı, çeyrek su bardağı süt, 1 tutam tuz, kıymalı malzemeleri karıştırın. Oval köfteler yapın. Zeytinyağında her iki tarafını 3-4 dakika kadar pişirin, patatesleri haşlayın, tereyağı ve sütle ezin. Köftelerin üzerine püreyi sıkın ya da kaşıkla koyun. Fırında 3-5 dakika kızarana kadar pişirin. Sıcak servis yapın. Beğendiniz mi? Daha fazla hızlı tarif için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.